Selam arkadaşlar. Şu an saat tam olarak on biri üç geçiyor ve benim yarın ikiden sonra sınavım var. Gerçekten baskı altındayım, stres altındayım. Hiç çalışmadım değil, çalıştım. Ama online sisteme hiç adapte olamadım. Şu an beni YouTube'da izlediğinize bakmayın. Teknoloji, yani ekrandan bir şeyler yapmayı sevmiyorum. Mesela kitap okumayı çok severim ama ekrandan asla bir şey hani rahat şekilde okuyamam. Bunda astigmatım olmasının da katkısı var. Ve açıkçası evet, hiçbir şey yapmadım değil ama gerektiği kadar da çalışmadım ve yarın midterm'üm var. Gerçekten şu an <laughs> biraz mutsuzum ama yani şu an hala çalışmak için vakit var. Cidden kurtarabildiğimiz kârdır. Yarın sınavım da ikiden sonra olduğu için yani geç kalkabilirim. Bu yüzden gece boyu güzelce çalışmak istiyorum. Çünkü araya uyku da girsin istiyorum. Uykuda beynimiz onları sindiriyor çünkü. Bu şekilde gece sürecek güzel bir çalışmanın içine giriyorken de size video çekmek istedim. Çünkü ben böyle şeyler izlerken gaza geliyorum açıkçası. Sadece hani benim istediğim şey öyle bir çalışayım ki bu videonun sonunda uyuduğumda rüyamı İngilizce göreyim. Böyle bir an dalayım, videoya yanlışlıkla İngilizce devam edeyim. Sabah kalktığımda kahvaltıda sunny side up yiyeyim. <laughs> Dalga geçmek için söylemedim, şakalaşmak için söyledim. Dediğim gibi güzel şekilde çalışmak istiyorum ama kesinlikle şey olsun istemiyorum. İşte yarın sınavım var. Kafama deli gibi bilgileri atayım, sınavdan sonra çıkarayım. Yani böyle bir şey istemiyorum. Alabildiğim kârdır diye düşünüyorum ve kelime öğrenmeyi ben çok seviyorum açıkçası. Herhangi bir dilde ya da Türkçe'de de olabilir bu. Kelime öğrenmek gerçekten hoşuma gittiği için bunu ezberlemeye çalışarak değil de gerçekten öğrenmeye çalışarak yapıyorum. Bu yüzden e, öncelikle kelime çalışacağız. Arkadaşlar şimdi aynı sınıfta olduğum arkadaşlarımdan biri bir tane quiz hazırlamış ya da seçmiş sanırım. E, gruba yazdı, WhatsApp grubuna. Şimdi hep birlikte onu oynayacağız. Bir yandan da Zoom'dan görüntülü ya da sesli şekilde konuşacağız. <laughs> Şu an şey yazıyor, grubu açtı ya diyor, yönetici oldum ya, herkesi izliyorum, havası çok başkaymış. Hocam anlıyorum sizi şu an. <laughs> Ah ne, bir dakika. Ben bunu bizim sınıf grubu sandım. Ben buraya şey diyorum, normalde burada İngilizce konuşuyoruz. İşte geliyorum falan diyorum, random falan attım. Nasıl giremedin ya falan dedim. Kendi yönetici olduğum gruba giremedim dedi çünkü. Şu an gerçekten bir miktar saf hissediyorum kendimi. Allah'tan küfür eden bir insan değilim. Yoksa muhtemelen etmiştim yani grupta gülerken falan. Çok heyecanlı. Başlıyoruz şu an. <laughs> İlk sorudan yanlış yaptım şu an mesela. According to the weather. İkinci sorumuz doğru. İki zaten uğurlu sayılarımdan biridir. O yüzden uğurlu bir sayı. Yes. Üçüncüyü de doğru yaptık. Producer. İkinci olduk şu an. İkinci olduk. Birinci olduk. Birinci olduk şu an. Birinciyiz. Ama bir anda üçe düştüm biz yanlış yapınca. The Turkish government wants to reduce alcohol consumption. Yes. Sallayacağım. <laughs> Tuttu. <laughs> Oley ya, şu an telefonu öpesim var. Birinciyiz. Yine birinciyiz. Rainy weather is very depressed for me. Depressing. Düşmedik. Son anda tuzağa düşmedik. Bu arada şu an bayağıdır birinciyiz ve hocayla yaptıklarımızda asla birinci olmuyorum. Ama hoca olmayınca oluyorsunuz işte. Yanlış yaptım. Kendi kendime nazar değdirdim <laughs> biraz önce.
Saat ikiyi on yedi geçiyor arkadaşlar. Ben bayağı bir kelime çalıştım. Yani kelimeleri yazdım. Bazen bildiğim kelimeler çıkıyor. Şimdi bir hocamız kartlar hazırlamış. Onlardan bakıyorum. Ama emin olmak için ya da hani başka bir anlamı vardır diye hepsini yine de yazdım Translate'e. Bir yandan da daha önce duymadıklarımı okutup o e, hani söyleme şekillerini anlamaya çalışıyorum. Normalde bu arada ben hani başka dil çalışıyorken, bir kelime öğrenirken hep cümle içinde kullanmaya çalışıyorum. Çünkü öbür türlü anlamıyorum. E çünkü mesela face yazıyorsun, yüz diyor. Hani bu yüz mü yoksa hani sayı olan yüz mü? Yani eş sesli kelimeler olduğu için çok fazla dilimizde cümle içinde kullanmak istiyorum ki asıl anlamını kavrayayım ya da cümle içinde nasıl kullanıldığını görmek istiyorum. Öbür türlü o kelimeyi kendim bir cümle içinde kullanamıyorum. Yani bazı kelimelerde işte orasına burasına of geliyor, in geliyor vesaire. Bu aşırı faydalı bir şey. Yani Türkçe'de yeni bir kelime duyduysanız, onu hayatınıza katmak istiyorsanız ya da başka bir dil öğreniyorsanız kesinlikle öneririm. Cümle içinde kullanın kesinlikle ama vakit alan bir şey bu. O yüzden şimdi sınavım ertesi günken bunu yapamadım. Sabah erken kalkıp hani cümlelerine bakmayı, denemeyi düşünüyorum. Umarım yapabilirim onu çünkü önemli benim için dediğim gibi. Arkadaşlar saat şu an tam dört on altı ya da on yedi olmuştur belki ve kameraya bakmakta bile zorlanıyorum. Arada verdim, derste çalıştım ama sadece böyle gözlerim kapanıyor, gözlerimi açık <laughs> tutmak istemiyorum. Bu seviyeye geldiğinizde bırakmanız gerekiyor. Çünkü bu seviyeden sonra okuduğunuz hiçbir şey kafanızda kalmıyor. Hiçbir şey öğrenemiyorsunuz. En azından ben öğrenemiyorum. O yüzden şimdi uyuyacağım ama alarmımı saat sekize dokuza. sekiz yetmez de dokuz altı saat uyuyayım ya da en azından ona kuracağım alarmımı. Yine uyanıp kalkıp çalışıyor olacağım. Size de çekiyor olacağım. Bu şekilde şimdilik. Yarın görüşürüz. İyi geceler. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben sabah biraz çalıştım. Şimdi Zoom'a girdim. Sınava gireceğim. Ama sabah şöyle bir sıkıntı oldu. Şimdi sınavda listening bölümü var. Dinleme bölümü. Dinleyip bir şeyleri yapmam gerekiyor. Ve kulaklıkla girmek zorunluydu ama ben bu eve kulaklık getirmedim. Çünkü karantina var ve zaten dışarı çıkmıyorum. Hani niye kulaklıkla, evde tekim, niye kulaklıkla bir şey dinleyeyim diye düşündüm. Hiçbir şekilde kulaklık getirmedim. Ve kulaklık takmak zorundasınız. Kulaklık olmazsa giremezsiniz diyordu. Böyle evde bir saat kafayı yiyecektim. İşte hocama yazdım, açıkladım falan. O da hani tamam bir sorayım dedi. Ama hani böyle bir saat cidden diken üstüne bekledim. Ya giremezsem ya hani her şey boşunaysa falan diye bilmiyorum. Çok böyle biraz da abarttım kendi kendime. O yüzden böyle Yani zordu, kötü bir sabahtı birazcık. Ama açıkladım kendimi düzgünce. Çünkü ya sonuçta bu önlem kopya çekilmesin diye alınıyor. Biri duyup size bir şey söylemesin diye yapılıyor listening esnasında. Ama ben zaten tek yaşıyorum. O yüzden öyle bir ihtimal zaten yok. Hoca da hani biliyordu bunu çünkü taşındığım süreçte anlatmıştım. İngilizce konusunu İngilizce şekilde anlatmıştım hatta. O yüzden gevezeliğim bir kez daha işime yaradı. <laughs> Öyle. Şimdi saat kırk geçiyor. Bir tane yazı var. Onu onaylamamız gerekiyor. İşte kopya çekmeyeceğimize dair kurallar var. Onları onaylayıp hani yes'e tıklayıp direkt gönderiyoruz aslında. Çok da onaylamak değil. Ama onu yapmamız gerekiyor. O yüzden şimdi ben hızlıca onu yapacağım. Sonra hatta belki sınav bitiminde açarım direkt e, kamerayı, size anlatırım işte sınavın nasıl yapıldığına dair. Sınav bitti arkadaşlar. Ya bazı teknik aksaklıklar oldu. Yani mesela sayfayı yeniliyorum, çıksın diye bekliyorum ama gelmedi. O yüzden iki sınava da bir iki üç dakika geç girebildim ve hani iki üç dakika aslında çok kısa bir süre gibi görünse de sınavda tabii ki çok önemli oluyor ve mesela sonuncuda birkaç soruyu boş, hani bir anda kendi bitiriyor sürede olduğu anda sayfa kapanıyor ya. Hani iki soruya bakamadan bitmiş oldu gibi bir şey oldu. Bir yandan alışmak istiyorum buna çünkü buna alışmak zorundayız ve alıştıktan sonra muhtemelen bu bizim hayatımızın hep bir parçası olacak. Çünkü aslında mantıklı da bir yol. Yani kağıt israfı olmuyor baktığınızda, ağaçlar kesilmiyor ki çok ciddi bir oran topladığınızda tüm ülkeyi, hatta dünyayı düşünün. Öbür yandan çoğu şeyi bilgisayar kontrol ediyordur diye düşünüyorum. Hani bunun için öğretmenler açısından da kolaylık ya da işte hani direkt evde yemek yedikten sonra oturup sınavına girebiliyorsunuz ya, bunlar güzel yanları. Bir sürü güzel yanı da var aslında. Ama şöyle bir kötü yan var mesela bizim sınavlarımızda. Mesela sayfayı çevirdiniz, ikinci sayfaya geçtiniz. Mesela ilk section'da dokuz sayfa vardı bizde. Ve diğer sayfaya geçtiğinizde önceki sayfaya hiçbir şekilde dönemiyorsunuz. Bu aslında ciddi bir sorun. Çünkü hani ben sınavda hep şey yaparım. Açarım tüm sayfaları, bakarım. Kafamda hani şunu kurarım. Çalıştığım yerden mi gelmiş? Hani hangi sayfaya ne kadar vakit ayıracağım? Onu düşünürüm ve onu kafamda kurup ona göre devam ederim. Ama mesela bu sefer ilk sayfada çok zorlandığım bir şey vardı. Ama diğer sayfaları bilmediğim için ne kadar vakit ayıracağımı da bilemedim ve çok vakit ayıramadım. Yani bu geri dönememek ciddi bir sorun. Çünkü zaman yönetimini yapabilmemiz için diğerlerini de görüp ona göre ayarlamamız lazım kendimizi. Sadece hani şu an en istediğim buna çözüm bulunması. Bu arada isterseniz size hızlıca bizim online sınavların nasıl olduğunu anlatayım. Ee, şöyle oluyor. Başta mesela demişlerdi ki işte önden kamera açılacak, bir de arkadan bir tane kamera koyacaksınız. Hani hem siz görüneceksiniz genel olarak tam olarak hem de bilgisayar ekranı görünecek denmişti ve bence aslında mantıklı bir yol yani. Çünkü kopya çekmeyi bu şekilde engelleyebilirsiniz. Hem ekranı hem kişiyi görerek. Ama bunun olması için o kişinin hem bilgisayarı hem telefonu, hani bir sürü teknolojik cihaz gerekiyor. Bu da doğal olarak herkeste bulunmayabilir. Bu yüzden bu şekilde yapamadık. Sadece Zoom üzerinden, eminim çoğunuz zaten Zoom üzerinden yapıyorsunuzdur derslerinizi. Kamera açıyoruz ve sınavı olurken hani bir şekilde kamera bizi hani direkt ama bu açıyla çekiyor oluyor. Ama sorun şu ki mesela önümüzdeki kağıt görünmüyor. Önümüzdeki kağıt tutmamıza izin var, not alabiliyoruz. Boş bir A dört kağıdı olabilir.
Ama o kağıdı yani kimse kontrol etmiyor mesela. Ya da mesela Chrome'un tarayıcısında bir tane tuş var ve ona tıkladığınızda sayfa Türkçe çeviri oluyor. Yani İngilizce şeylerin hepsi Türkçe'ye çevriliyor ve hani ben gerekli önlemlerin alındığını tam olarak düşünmüyorum açıkçası. Ama şu an daha yeni başlıyoruz ve hani biraz da deneme süreci olarak görüyorum tüm okullar, işte e, üniversiteler, liseler, her yer için. Ama keşke bizim suratımızdan ziyade ekranı da görmeye yönelik bir şeyler yapsalar. Çünkü asıl olay orada dönüyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Ben gerçekten kopya hiçbir şekilde çekmedim. Çekmeyi de asla planlamıyorum. Çünkü şöyle düşünüyorum. Ben bir sınavı geçeceksem onu kendi seviyemle, kendi bilgimle geçmek istiyorum. Çünkü öbür türlü hani şu an kopya çekerek hazırlığı geçmek çok kolay. Özellikle online sınavda çok daha kolay. Ama ben hazırlığı geçtikten sonra bölüme geçtiğimde bu bilgilere sahip olmazsam ben zaten bölümde zorlanacağım ki hani bir sene kazanıp dört sene kaybetmek istemiyorum ben. İngilizceyi güzelce öğrenip diğer dört seneyi temiz şekilde zorlanmadan okumak istiyorum. Eğer şu an geçebiliyorsam hala bir sorun yok ama geçemiyorsam da o zaman bir sene daha tekrar okumak yani bana kötü gelmiyor çünkü bunu zaten benim her türlü öğrenmem lazım. Ben her türlü İngilizceyi öğreneceğim zaten. Bu yüzden buna gerekiyorsa bir sene, gerekiyorsa iki sene verebilirim ben. İnsan ömrüne baktığınızda çünkü bir sene çok da bir şey değil. Ama siz onu ertelerseniz ve siz öğrenmeniz gereken şeyleri şu an öğrenmeyip kopyayla geçmeye çalışırsanız ileriki kalan tüm ömrünüzde, ki bu bir seneden çok daha uzun oluyor, zorlanıp bunun eksikliğiyle bir şekilde uğraşmak zorunda kalıyor oluyorsunuz. Bu yüzden hani böyle çok öğretmen ya da işte hani ebeveyn edasıyla kopya çekmeyin, kopya yanlıştır demek istemiyorum size ama gerçekler bu. Yani en azından bir bu açıdan da düşünüp ona göre ne yapacaksanız yapmanızı tavsiye ederim. Işık da çok kötü geliyor. Ha şu göz altı falan ekstra mor çıkıyor. Neyse, cildim de bozdu bu arada ve her ben sınav döneminde şunu anlıyorum. Benim cilt durumum tamamen stres durumumla alakalı. Yani mutlu olduğum dönemler cildim güzelleşiyor. Böyle biraz stres olayım, bir şey canım sıkılsın, direkt bozuyor. Direkt. Siz de dikkat edin çünkü stres, sağlık, cilt her şeyi kötü etkiliyor. O yüzden tabii ki hayatımızda ufak stresler olacak, bir şeylere hani kafa yoracağız, didikleyeceğiz ama hiçbir şeyde böyle aşırı takılmamak gerekiyor. Çünkü hani hep artık kendime şunu soruyorum ben, en kötü ne olabilir ki? Yani bunu dedikten sonra da çoğu zaman aynen yani en kötü ne olabilir ki falan deyip devam ediyorum hayatıma. Çünkü gerçekten arkadaşlar en kötü ne olabilir ki? Yani canımızı sıktığımız çoğu şey aslında o kadar değersiz ki yani birkaç ay sonra şu kadar bile umurumuzda olmayacak şeyler. O yüzden sıkmayın canınızı. Genel kamu spotu. <laughs> Evet, sonuç olarak böyle biraz yoğun bir süreçti benim için ve ben bu yoğun süreçte de bir şekilde sizle iletişim kurup video çekmek istediğim için dedim ki ben niye bu süreci çekmiyorum o zaman dedim ve işte bunu çekmeye başladım. Bir de arkadaşlar size şunu sormak istiyorum. Şu an L G S'ye ya da Y K S'ye girecek arkadaşlar e, ne durumdasınız? Yani psikolojiniz, moraliniz nasıl? Çünkü sizle konuşmayı çok istiyorum ama sistemi önce anlamam lazım. Bazı konular çıkarıldı, onları biliyorum ama şu an derslerinizi işleyebiliyor musunuz? Nasıl işliyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Sizce iyi mi oldu, kötü mü oldu? Bana yorumlardan ya da D M'den de yazabilirsiniz ama yorumların sevdiğim yanı siz bir şey yazıyorsunuz. Like sayısına bakıp ona kaç kişinin katıldığını görebiliyorum ya da yorumlara başka biri yazıyor ki siz kendi aranızda da konuşabiliyorsunuz. Ama na- nasıl iletmek istiyorsanız bir şekilde iletin çünkü ben size böyle bir sohbet edelim istiyorum. Çünkü sizi çok çok iyi anlıyorum. Ben de daha geçen sene sınava girdim ve en ufak bir değişiklik bile hani psikolojikman insanı yorup yıpratıyordu ve hani sizin sınavınız biraz daha zor oldu. O yüzden size konuşmayı çok istiyorum. Sadece ama şunu söyleyebilirim. Şu an muhtemelen, çünkü bir tane arkadaşıma konuştum sınava girecek. Hani biraz Kötü hissediyorsunuz durumlardan dolayı. Ama şunu unutmayın ki siz şu an nasıl durumdaysanız sınava girecek herkes öyle durumda. Yani size olan bir negatiflik sadece size olmuyor. Herkese oluyor. O yüzden hepiniz hala aynı şartlardasınız. Lütfen moralinizi bozmayın. Diğer taraftan diğer üniversitelerde nasıl işliyor sistem onu da merak ediyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımla konuşuyorum farklı okullardan. Ama her okul gerçekten çok farklı stratejiler izliyor ve sadece öğretmenlere sadece işte yukarıya bırakırsak bence çok verimli olmayabilir. Çünkü eğitimi alan biziz. Hani öğrenciler eğitimi alıyor ve bence bizim de geri dönüşler yapıp öğretmenlere nasıl daha iyi anladığımızı söylediğimiz feedbackler yapmamız lazım. Çünkü her türlü vaktimizi veriyoruz. Devamsızlık diye bir şey var. Hani bari verdiğimiz vakit verimli olsun diye düşünüyorum ben. Ee, ya böyle bu videoda biraz konuşmak istedim. Çünkü gerçekten farklı bir dönemden geçiyoruz şu an. Yani daha önce hiçbirimizin hayatında böyle bir şey olmadı. En son bu kadar büyük virüs yani çok çok önceden oldu. Ve hiçbirimizin beklemediği bir şeydi bence bu kadar büyümesi. Yani en azından şahsen ben beklemiyordum. Evet, ortada bir virüs vardı, Türkiye'ye girdi. Hayatı kısıtlayacak diye düşünüyordum ama hani bu kadar olacağını düşünmemiştim. Ve tabii ki hayatımızın parçası olan eğitime de çok büyük şekilde yansıdı ve çok büyük hani değişiklikler oldu. Bu yüzden bu şekilde biraz sohbet etmek istedim. Size bizim sistemi göstermek istedim. Tabii ki sınav anında kayıt yapamadım. Çünkü yakalansam direkt hani kopya gibi anlaşılırdı. Bu arada belki merak edenler olur sınavımın nasıl geçtiğini. Ee, ilk oturum biraz daha iyi geçti ama ikinci oturumda teknik sorunlar, hani direkt teknik sorunla başlayınca biraz daha panik oldum ve süremin azalması da beni biraz böyle şey yaptı, hani üzdü mü diyeyim, rahatlatmadı yani beni. Yani normal geçti ve hani kötüyse de, kötü geçmesi gerekiyorsa da zaten hani yapacak bir şey yok. Ya hayatın sonu değil gerçekten, hiç çalışmadım değil, o yüzden hani vicdan azabı çekmiyorum. Bundan sonrakine daha çok çalışırım kötü geçtiyse de. O zaman bu şekildeydi bu video. Ben dertleştim ve bayağı böyle içimi döktüm. Ben bayağı rahatladım gerçekten. Umarım sizin için de güzel bir sohbet olmuştur. Hepinizi çok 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 seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.